Selamlar arkadaşlar, ben Safa. Steam'in dolara geçmesiyle beraber birçok kişi Epic Games'e yöneldi. Tabi Epic Games'ten oyun almam diyen bir tayfa da var. O tayfa için bu video tam size göre. Bugün 5 dolar altı 50 oyunu size sunacağım. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten sorumuza katılabilirsiniz. Bir de yılbaşına özel Hoi 4 çekilişimiz var. Bu Hoi 4 çekilişine katılmak için kanalımıza abone olup Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çünkü Discord'dan bilgilendirir arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. İlk oyunumuz kütüphanenizde olması gereken ETS 2 var. Tırcılık yaptığımız bu oyunda DLC'siz bir boka benzemediğini söyleyelim. En azından harita DLC'leri olmadan oyun çok sıradan oluyor. Fiyatına gelecek olursak 2.52 dolara satılıyor. Yani 73 lira bantlarına satın almış oluyorsunuz. Sıradaki ikinci oyunumuz ise Black Desert var. Dünya çapında MMORPG oyunu olan Black Desert 1.49 dolara satılıyor. Yani 43 liraya satın alabiliyorsunuz. Üçüncü oyunumuz ise arkadaşlarınızla aşırı keyif alacağınız Dead by Daylight var. Oyun 3.67 dolara satılıyor. Türk lirasına vurursak da 156 lira yapıyor. Sıradaki dördüncü oyunumuz ise Age of Empires 2 Definitive Edition var. 4K yenilenmiş grafikleriyle birlikte Age of Empires 2 tam 5 dolara satılıyor. 145 lira bantlarında satın alabildiğiniz oyunu kesinlikle alın derim. Kütüphanenizde eskimeyecek bir oyundur kendisi. 5. oyunumuza gelirsek Battlefield 1 var. EA Play'in dolara geçmesinden sonra 1. Dünya Savaşı'nın iliklerimize kadar hissettiğimiz oyun 4 dolara yani 116 liraya satılıyor. Hileler dışında çok sevdiğim ve devamlı oynadığım oyundur, kesinlikle öneririm. 6. oyunumuzda ise arkadaşlarınızla birlikte ormanın derinliklerine ecnebilerle savaştığınız The Forest var. Oyunu oynamayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Ha almayan varsa da 2.41 dolara yani 70 liraya satılıyor. 7. oyunumuza gelirsek zamanında 8 liraya aldığım Stardew Valley var. Oyun detayları arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz, evlenip çocuk yapmayı ve uzun gameplay ile size harikalar sunan oyun 4 dolar yani 116 liraya satılıyor. Arkadaşınız veya kız arkadaşınız varsa kesinlikle alın oynayın. Mesela benim kız arkadaşım yok. 8. oyunumuzda ise peşimizi bırakmayan bir yavrum karısı yani Devour var. Altımıza bıraktığımız bu oyun 2.39 dolara yani 70 liraya satılıyor. 9. oyunumuzda bir çiftlikte köy hayatı yaşayan tam sürümü çıkıp bizim de çekilişle verdiğimiz Ranch Simulator var. Oyun 1 dolara yani 29 liraya satılıyor. Arkadaşınız varsa kesinlikle oynaması zevkli bir oyundur, öneririm. Sıradaki 10. oyunumuz ise yılların eskitemediği arkadaşlarınızla beraber 8 kişi oynayabildiğiniz Left 4 Dead 2 var. Oyun Steam'de 0.57 dolara yani 16 liraya satılıyor. 20 lira altı oyun varken alın derim. Sıradaki 11. oyunumuz da Steam'de 209.000 olumlu incelemesi olan Vampire Survivors var. Oyun 2.61 dolara yani 76 liraya satılıyor. 12. oyunumuzda VR oynayabildiğimiz Escape the Backrooms var. Oyun 4.63 dolara yani 135 liraya satılıyor. 13. oyunumuzda ise Steam'de 305.000 olumlu incelemesi olan Portal 2 var. Oyun 0.57 dolara yani 16 liraya satılıyor. Sıradaki 14. oyunumuzda arkadaşlarınızın gerçek yüzünü görebildiğiniz Feign var. Oyun 0.89 dolara yani 26 liraya satılıyor. 15. oyunumuz Gym Simulator 24 var. Birçok yayıncının severek oynadığı oyun 2.39 dolara yani 70 liraya satılıyor. 16. oyunumuzda ise araba alsat yaptığımız Car for Sale var.
Oyun 3.19 dolara yani 93 liraya satılıyor. Sıradaki 17. oyunumuz ise bu sene çıkan size yaklaşan yaratıkları tokatladığınız Brotato var. Oyun 2.24 dolara yani 65 liraya satılıyor. 18. oyunumuza gelirsek arkadaşlarınızla birlikte birçok modla oynayabildiğiniz Garry's Mod var. Oyun 5 dolara yani 145 liraya satılıyor. Gelelim 19. oyunumuza. Yenisi çıksa da eskisinin tadı ayrı olan Türk yapımı Warband var. Modlarla beraber binlerce saat oynanabilen oyun 2 dolara yani 58 liraya satın alabiliyorsunuz. Geldik 20. oyunumuzda ise Vikingliler dönemini yaşatan Warcraft temalı Northgard var. Oyun 3.74 dolara yani 108 liraya satılıyor. 21. oyunumuzda ise 5 dolar altına alınabilecek hikayeli oyunların en iyilerinden olan Beyond Two Souls var. Oyun 4.79 dolara yani 140 liraya satılıyor. Sıradaki 22. oyunumuzda ise depo savaşları yaptığımız Storage Hustle var. Türk yapımı olan oyun 2.44 dolara yani 71 liraya satılıyor. 23. oyunumuzda ise Hitman serisinden geliyor. Hitman Absolution 2.09 dolara yani 61 liraya satılıyor. 24. oyunumuzda pompacı olduğumuz Pompacı Simülasyon 2 var. Oyun 4.66 dolara yani 136 liraya satılıyor. 25. oyunumuzda ise 1. Dünya Savaşı'nın İtalya cephesinde savaştığımız Isonzo var. Gerçekçi savaş mekaniği ile beraber kesinlikle almanızı önerdiğim oyun 4.94 dolara yani 144 liraya satılıyor. 26. oyunumuzda esnaflık yapıp internet kafe yönettiğimiz İnternet Kafe Simülatör 2 var. Oyun 4.72 dolara yani 138 liraya satılıyor. 27. oyunumuzda yeni oyuna göre hantal olsa da Witcher 2 Assassins of Kings Ancient Edition var. Oyun 2.24 dolara yani 66 liraya satılıyor. 28. oyunumuzda mobil oyuncuların daha çok sevdiği strateji tabanlı Age of History 2 var. Oyun 3.14 dolara yani 92 liraya satılıyor. 29. oyunumuzda kartlarla şehir inşa etme oyunu olan Cardboard Town var. Oyun 3.59 dolara yani 105 liraya satılıyor. 30. oyunumuzda ehliyet alacaklar için güzel bir oyun olan City Car Driving var. Oyun 1.87 dolara yani 55 liraya satılıyor. 31. oyunumuzda ise kutulardan çıkan eşyaları evimize dizdiğimiz oyun Unpacking var. Oyun 5 dolara yani 146 liraya satılıyor. 32. oyunumuzda korku oyunu olan Demonologist var. Oyun 4.79 dolara yani 140 liraya satılıyor. 33. oyunumuzda ise Orta Çağ Taverna yönettiğimiz Türkçe oyun olan Tavern Master var. Oyun 4 dolara yani 116 liraya satın alabiliyorsunuz. 34. oyunumuzda 2D oyun olan Inside var. Oyun 2 dolara yani 58 liraya satın almış oluyorsunuz. Sıradaki 35. oyunumuz ise strateji tabanlı askerleri yönettiğimiz Man of War Assault Squad 2 var. Oyun 3 dolara yani 87 liraya satın alabiliyorsunuz. 36. oyunumuzda Plague Inc. Evolved var. Virüs olarak yayıldığımız oyun 2.39 dolara yani 70 liraya satılıyor. 37. oyunumuzda ise emlak oyunu olan ev satın alıp dekorasyon yapıp satan Estate Agent Simulator var. Oyun 2.44 dolara yani 71 liraya satılıyor. 38. oyunumuzda ise içerik açısından zengin olup zorlu zindanlara eriştiğimiz Melbourne Idle var.
Oyun 3.77 dolara yani 110 liraya satılıyor. 39. oyunumuzda ise bilinen korku oyunlarından biri olan Pacify var. Oyun 3.49 dolara yani 102 liraya satılıyor. 40. oyunumuzda ise arabacı tayfaya geliyor. Arabanın her detayını elimizden geçirdiğimiz Car Mechanic Simulator 2018 var. Oyun 1.04 dolara yani 31 lira bantlarında satın alabiliyorsunuz. 41. oyunumuz ise yine 2D bir oyun olan Limbo var. 6-7 saatlik gameplay ile birlikte oyun 1 dolara yani 29 liraya satılıyor. Sıradaki 42. oyunumuzda petrol çıkarttığımız Turmoil var. Oyun 3.64 dolara yani 106 liraya satılıyor. 43. oyunumuzda ise Sherlock Holmes oyunlarında Sherlock Holmes The Devil's Doctor var. 2.69 dolara yani 79 liraya satılıyor. 44. oyunumuzda ise yemek yaptığımız Cooking Simulator var. Oyun 3.67 dolara yani 107 liraya satılıyor. 45. oyunumuzda ise bir diğer Sherlock Holmes oyunu olan Sherlock Holmes Crimes and Punishments var. Oyun 1.79 dolara yani 52 liraya satın alabiliyorsunuz. 46. sıradaki oyunumuz ise arkadaşlarınız varsa oynanabilecek oyunlardan birisi olan Prison Life 2 var. Oyun 2.49 dolara yani 73 liraya satın alabiliyorsunuz. 47. oyunumuz ise Farming oyunlarını seven tayfa için Farming Simulator 15 var. Oyun eski de olsa 2.64 dolara yani 77 liraya satın alınabiliyor. 48. oyunumuzda ise arkadaşlarınızla güzel bir şekilde vakit geçireceğiniz, yaratıktan ses yapmadan kaçmaya çalıştığınız In Slice var. Oyun 3.47 dolara yani 101 liraya satılıyor. 49. oyunumuzda ise yayıncılık simülasyonu olan Stream Life Simulator var. Oyun 4.06 dolara yani 118 liraya satın alabiliyorsunuz. Gelelim 50. oyunumuza. Hackerlık yaptığımız Hacknet 0.86 dolara yani 25 liraya satın alabiliyorsunuz. Geldik son sıramızdaki bonus 51. oyunumuza, kızlarla date yaptığımız Dating Simulator var. Oyun 1.49 dolara yani 43 liraya satılıyor. Evet, videomuzun sonuna geldik ve sizlerle 51 oyunu sunduk. Sizlerin de deneyimlediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yılbaşına özel Hoi 4 çekilişimiz var. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte CK3 de vereceğiz. Birçok oyun vereceğiz. ETS2 gibi. Sizler de oyunlarınızı sunabilirsiniz. Büyük oyunlar vereceğiz. Yani gidip 5 liralık 10 liralık oyunlar vermiyoruz. Discord'umuza katılmayı, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yılbaşına yaklaşıyoruz. Hoi 4 çekilişine katılmadıysanız kesinlikle katılın. Bir sonraki öneri videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.